Bu üçüncü, üçüncü yaşayışım. Merhaba arkadaşlar. Demokratik siyaset anlayışımızda şey yok. Böyle polemikçilik, böyle didişme, her gün gündem olma, öyle bir şey e, yani bizler için gerçekten e, üzüntü verici şeyler. E, biz tabii mücadelemizi sürdüreceğiz. Yani demokratik siyaset anlayışımızın toplumsallaşması, büyümesi, örgütlenmesi, toplumsal barışın tesisi, hak ve özgürlüklerin gelişimi, e, bu mücadelemiz sürecek. Sürecek. E, ben e, bütün yoldaşlarıma teşekkür ediyorum parti örgütümüz adına. Ö H D'deki tüm arkadaşlarımıza bu e, sahiplenmeleri ve hukuksal mücadeleleri için teşekkür ediyorum. Var olunuz, ayağınıza sağlık. Mücadeleye devam edeceğiz.
Direne, direne kazanacağız.